Ürün görselleştirmeleri ve animasyonlar aracılığıyla tasarım aşamasının başlarında bir konsepti hayata geçirmek satış ve pazarlamanın girişimlerini hızlandırmaya yardımcı olabilir. Visualize iki bin yirmi ikinin herhangi bir kullanıcı için profesyonel düzeyde çıktılar oluşturmayı nasıl her zamankinden daha kolay hale getirdiğini görelim. H D R I ortamları Visualize'da uzun süredir desteklenmektedir. Bu üç boyutlu varlıklar yalnızca bir arka plan görüntüsü uygulamakla kalmaz, aynı zamanda bir miktar sahne aydınlatması da içerir. Bu göl kenarı ortamı mükemmel bir güneş ışığı kaynağına sahiptir. Ancak arka plan görüntüsünün potansiyel bir ticari hedef kitleyi daha çok hedefleyen bir şeyle değiştirilmesi gerekecektir. İki boyutlu hazır görsellere kolayca erişilebildiğinden ve tüm şekillerde ve boyutlarda olduklarından bunlar herhangi bir işlemeye gerek kalmadan mükemmel bir dokunuş katabilir. Ancak modellerin perspektifini arka plan görüntüsüyle hizalamak için bir deneme yanılma süreci gerektirir. Visualize iki bin yirmi iki yeni kamerayı eşleştir özelliğiyle bu süreci önemli ölçüde basitleştirir. Ufkun ve gemi yapılarının iki noktalı perspektifleri kullanılarak geminin yürüme yolu boyunca kameranın odak uzaklığı hesaplanır ve üç boyutlu geometriye uygulanır. Bu iki boyutlu çizimi ve üç boyutlu modeli sorunsuz bir şekilde entegre ederek projeye ek bir fotogerçekçilik kazandırır. Bir sonraki adım üç boyutlu ortamdaki ışık kaynağının konumunun arka plan görüntüsündeki ışık kaynağıyla aynı hizada olduğundan emin olmaktır. Önceden eklenen H D R I ortamını döndürmek ve Nemo gölgelerinin döşeme üzerindeki gölgelerle hizalanmasını izlemek kolaydır. Maalesef Nemo'dan düşen gölgeler gemi duvarından içeri sızıyor gibi görünüyor. Bu artık Visualize iki bin yirmi ikide bir sorun değil. Basit geometri birden fazla senaryo için kullanışlı olabilir. Bu durumda basit duvar, görülen duvar konumunu çoğaltmak için daha sonra konumlandırılabilen ve ölçeklendirilebilen dikey bir düzlem getirir. Visualize iki bin yirmi ikideki diğer yenilik, bu geometriyi gölgeleri açıkta bırakan ve bu işleme için gereken tam ayrıntı düzeyini veren basit geometriyi kaldıran bir gölge yakalayıcıya dönüştürme yeteneğidir. Bir sonraki görüntü için Nemo'yu doğal ortamında yakalamak şart. Visualize'daki yapılandırmalardan ve ek kameralardan faydalanmak tüm işlemelerinizi tek bir projede tutmanın kolay bir yoludur. Sualtı çekiminde H D R I ortamını ve kütüphaneden arka plan görüntüsünü güncellemek için sürükle bırak işlemi yeterlidir. Daha önce gördüğümüz gibi sahne aydınlatmasını mümkün olduğu kadar yakın bir yerde oluşturmak önemli. Bu sefer üst görünüme geçiyoruz ve ışık kaynağını oluşturmak için kamerayı eşleştirmek için ekleyi kullanarak ek bir alan ışığı ekleyebiliyoruz. Herhangi bir noktada canlı işleme veya ön izleme modu arasında geçiş yapabilirsiniz. Bu, projenizi oluştururken sistem performansını yönetmenin kolay bir yoludur. Örneğin üç boyutlu varlıkları eklemek ve konumlandırmak gibi. Peki ya bir balık sürüsü? Visualize'ın önceki sürümleri model formatları oluşturma yeteneğine sahipti. Ancak iki veya daha fazla örneğe ihtiyaç duyuyordu. Visualize'deki yeni özellik artık tek bir örnekten çoğaltmalar oluşturulabiliyor olmasıdır. Dağılım özelliği sayesinde bu balıkların örnek sayısını ve sınırlayıcı kutu parametrelerini tanımlayabilirsiniz. Rastgele bir hale getirilmesi ile de bu işlemi çabucak yapabilirsiniz. Son işlemde Nemo'nun patlatılmış bir animasyonu yakalamak için üçüncü bir konfigürasyon oluşturulur. Zaman çizelgesi etkinleştirildiğinde gruplar seçilir. Başlangıç ve bitiş konumlarını tanımlamak için ana kareler oluşturulur. Birden çok parçayı ve grubu bu ana kareleme sürecinden geçirmek zaman çizelgesini karıştırabilir. Şimdi Visualize iki bin yirmi ikide animasyon zaman çizelgesine eklenen öğeler grup seçenekleri kullanılarak güzel bir şekilde klasörler halinde organize edilebilir. Animasyon şeritleri ayrıca renk kodlu olabilir. Bu da ana kareleri bulmayı ve kusursuzca yeniden konumlandırmanızı kolaylaştırır. İlk kameranın tamamı geniş açılı bir perspektife ayarlanmıştır ve zaman çizelgesinde anahtar çerçeveye yerleştirilmiştir. Tek bir kamera hareketi yakalanabilir. Ancak birden fazla kamera gerçekten profesyonel bir dokunuş getiriyor. Sadece birkaç tıklamayla animasyonunuza ek kameralar ve ana kareler ekleme işlemini kolayca tekrarlayabilirsiniz. Oluşturulan üç kamerayı görebilen Visualize iki bin yirmi iki, bir kameradan diğerine kamera geçişine izin vermek için kullanıcılarına çok daha pratik bir yaklaşım sunar. Zaman çizelgesinde bir kamera grubu oluşturarak üçüncü taraf düzenleme uygulamalarında ek düzenlemeler oluşturma ihtiyacınızı ortadan kaldırır. Hangi kameranın ne zaman ve hangi anahtar çerçevede aktif olmasını istediğinizi kolayca ayarlayabilirsiniz. Bu üç konfigürasyonun her birine geri dönersek her şey oldukça iyi görünüyor ve artık son işlemeyi başlatabiliriz. İlerleme devam ettikçe ve her işleme tamamlandığında Visualize iki bin yirmi iki bu noktada projelerinizi daha düzenli tutmak için yeni, güncellenmiş bir çıktı görüntüleyici sunar. Oluşturma ayarları gözden geçirilebilir ve projeler iptal edilebilir veya gerektiğinde yeniden oluşturulabilir. Ve hepsinden iyisi tüm proje çıktılarına referans verebilirsiniz ve son proje çıktılarınızı açabilirsiniz. SolidWorks Visualize her geçen yıl en yeni işleme teknolojilerini kullanarak kullanıcılar için basitleştirilir. Nemo'da gördüğümüz gibi birinci sınıf satış ve pazarlama içerikleri oluşturmak hiç bu kadar kolay olmamıştı.